Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma destekleriniz için, abonelikleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz çok önemli biliyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün A yüz bire geldim ben. Öyle hemen tatlı tabaklarından başlamak istiyorum. Bakın böyle altı kişilik bir tatlı tabağı. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın sarı şöyle çok güzeller gerçekten. Bir tane de büyük servis tabağı var bunun. Şöyle iki yüz kırk dokuz lira. Şimdi bir daha göstereyim arkadaşlar. Gerçekten şöyle çok şıklar. Böyle porselen tabaklar var. Tekli olarak satılıyor bunlar. Güral porselenin. Bunların da tanesi altmış lira. Şöyle daha güzel aydınlık olsun. Paşabahçe'nin böyle bayağı büyük bir kasesi. Bunlar da doksan dokuz lira. Cacığa, salataya, meyveye çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle ikili pipetli cam bardaklar var. Bunlar da yüz yirmi dokuz lira. Böyle metal kapaklı yağdanlık var. Bunlar da yüz doksan dokuz lira. Şöyle bakın. Biraz bu ufak boyu gibi sanki. Böyle ikili sunum bardakları. Bunlar da yüz elli beş lira. Şöyle iki taneden oluşmakta. Böyle Paşabahçe'nin gene tereyağlık, peynirlik olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar da yüz dokuz lira. Şöyle üçlü bardakları gelmiş Paşabahçe'nin. yüz on beş lira. Şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde. Gene böyle üçlü Paşabahçe'nin bardakları. Bunlar da altmış dokuz buçuk liraymış. Bunun fiyatı uygunmuş bak anne. Üç tanesi altmış dokuz buçuk lira. Bu sosluklar her zaman geliyor. Eğer takımınızda eksilme varsa böyle takımınızı gene tamamlayabilirsiniz. Tanesi on yedi buçuk lira. Şöyle sunum bardaklarının kısası da var böyle. Bunlar da yüz elli beş lira. Öyle ayaklısı da vardı. Bakın kısası da var. Böyle altılı çay bardağı yüz kırk dokuz lira. Şöyle. Böyle çok güzel ölçü kabı gelmiş. Bakın arkadaşlar beşli bir set. Bunların fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle bakın gayet de kullanışlı bir ürün. Şunu açmışlar. Hemen şöyle içini göstereyim size. Şu şekilde ölçü kapları boy boy hepsinden var. Bakın şöyle iki yüz otuz dokuz lira bu ürün. Şöyle bakın plastik üçlü bir set. Bunlar da elli beş lira. Böyle saklama seti gelmiş. Bunlar da beşli bir set. Bunlar da yüz yirmi lira.
Böyle tek olarak saklama kabı gelmiş. Şöyle tek olarak almak istiyorsanız bunlar yüz otuz dokuz lira. Bunların aynı şekilde bakın e, dörtlü seti de var. Bunlar da yüz liraydı sanırım. Bu şekilde de hala A yüz bir'de var. Ya da böyle ikisini de alıp takım yapabilirsiniz. Yine bu şekilde organizerler. Bakın metre böyle takı olarak da kullanabilirsiniz. İki katlı bu. Şöyle hemen içini göstereyim size. Böyle iki taraflı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem o tarafında hem de bu tarafında çok amaçlı bir ürün. Onu da açıp kullanabiliyorsunuz. Şöyle o tarafı da açayım göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle çok güzel bir ürünü gelmiş. Bakın böyle piknik sepeti. Bu üst tarafı açılıp masa da oluyor. Şöyle göstereyim hemen arkadaşlar. Böyle bakın. Bu şekilde arkadaşlar, bakın açtım ayaklarını. Böyle üstünü masa olarak kullanıyorsunuz. Yani bu sepetin kapağı olmuş oluyor. Bu şekilde. Altı da piknik sepeti zaten. Şöyle arkadaşlar gayet güzel bir şekilde gösterdim. Açılır kapanır piknik sepeti bu. Aynı böyle üstü de böyle kapağı da ayaklı masa oluyor. Şöyle resimden tam açıklamalı göstereyim. Daha iyi anlayacağınız şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Hem yer kaplamaz, kapatıp çekmecenize koyabilirsiniz. Şöyle bir saksı var bakın. Çok değişik, ben böyle şey sandım. Kap, e, ayakları da böyle kapanıyor arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Aynı şekilde açabilirsiniz de. Değişik ürünler gelmiş A yüz bir'e. Aynı şöyle renk renkleri de var ayrıyetten. Bakın böyle bir saksı. Güzel bir ürün. Böyle bir salata kurutucu. Plastik ürünler gerçekten bu hafta çok güzel A yüz bir'de. Böyle bir salata kurutucu daha. Bunun fiyatı yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde tepsiler var. Tepsi çeşitleri. Bunlar da doksan dokuz lira. Aynı zamanda şöyle şu rengi de var. Üç renkten oluşmakta. Karesi de çok güzelmiş. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Böyle plastik bir ürün bu. Şöyle çay bardağı yüz elli dokuz lira. Üçlü şöyle lav bardağı göstermek istiyorum. Bunlar da yüz yirmi beş lira.
Aynen.
Gene böyle boncuklu tepsiler otuz dört buçuk lira.
Takım demek ki var.
Bakın şöyle küçükleri de var. Aynı annemin dediği gibi böyle takım yapabilirsiniz.
Çok güzel.
Şu küçüğü de yirmi beş lira. Her modelde var. Şöyle şu şekilde. O da güzelmiş değil mi anne?
Ha.
Bak şöyle. Çok güzeller. Hepsi birbirinden güzeller.
Şöyle aynı şekilde arkadaşlar saksılar geliyor. Onu böyle katalogdan göstermek istiyorum size. Şunu videomda çektim, gösterdim. Ayakları açılır, kapanabilir. Bakın böyle bir vazo şeklinde bir saksı doksan dokuz buçuk lira. Ondan sonra gene orkide saksısı otuz sekiz buçuk lira. Şöyle küçük boyları yedi buçuk lira. Şöyle on iki buçuk liraya da var. E, on sekiz buçuk lira. Şöyle elli dört buçuk lira. Gayet güzel. Böyle e, fil e, sulama modelli bir kapı, kabı var. Bunlar da elli dokuz buçuk lira. Şöyle otomatik budama makası bin beş yüz doksan dokuz lira. Böyle hortum seti şu şekilde uzayabiliyor bunlar. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Aynı şekilde böyle masalar geliyor. Katlanabilir, yok katlanabilir değil bu. Bir sehpa. Bunlar yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle tabure yüz on beş lira. Böyle bir bahçe sandalyesi, balkon sandalyesi şu şekilde üç model halinde. Baştaki yüz doksan dokuz lira, şöyle beş yüz kırk dokuz lira, iki yüz altmış dokuz lira. Böyle güzel bahçe organizeri yapmak istiyorsanız bu ürünlerden siz de alabilirsiniz. Şöyle bebeği olacak olan anneler için böyle bakın patikler geliyor. Örgü patikler. Bunlar elli beş lira. Şöyle tulum yüz yetmiş dokuz lira. Karanlıkta parlayan bir battaniye iki yüz kırk dokuz lira. Gayet güzel olacaktır. Şöyle bambu bebek yatağı sekiz yüz doksan dokuz lira. Bebek ağız mendili bakın şöyle altmış dokuz buçuk lira. Beşli bir beşli set halinde bunlar. Böyle bebek müslin battaniye yüz dokuz lira. Gerçekten bunlar kullanışlı oluyor. Ürünü de çok güzel. Tavsiye ederim, alabilirsiniz bunlardan. Şöyle bebek mama önlüğü de yetmiş beş lira. Şöyle bebekler için bakın tırnak makası geliyor. Otomatikmiş bunlar. Kiwi marka üç yüz doksan dokuz lira. Böyle gene bebekler için tırnak törpü seti. Bunlar da iki yüz yirmi dokuz lira. Böyle göğüs pompası var. Emzirmekte zorlanan anneler için şöyle altı yüz doksan dokuz lira. Böyle sallanabilir bir berjel. Bunlar da on bin lira arkadaşlar. Şöyle kadife askılar var. Bunlar da doksan dokuz buçuk lira. Çöp kovası geliyor. Ortadan atmalı bunlar. Bunlar yetmiş iki buçuk lira. Şöyle fikirli e, silikon anahtarlıklar var. yirmi beş lira. Şöyle A yüz birin yeni ürününden bahsetmek istiyorum. Bu tam dokuz, dokuz kilo Persil marka iki yüz altmış dokuz lira olacak. Persil anne. Yeni bir ürün. Bakın makyaj sabitleyici. Şöyle ruj.
Böyle bayanlar için ürünler de indirimde olacak on Nisan'da. Şöyle indirimleri, ürünleri de göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de A yüz bir'den bu kadardı. on Nisan Perşembe günü gelecek bütün ürünleri size göstermeye çalıştım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.